Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görünmez kalem aldım. Yeni aldım. Bildiğiniz gibi değil, yazdığınızı göremiyorsunuz. Bakın. Yazdığınızı göremiyorsunuz. Bakın şimdi. Elimi görüyorsunuz. Bakın yazıyorum. Çiziyorum bildiğiniz gibi. Bakın gözükmüyor. Değil mi? Bir şey gözükmüyor. Ama şimdi bakın nasıl gözükecek. İzleyin. Bakın. Kalem gözüküyor. Fenerini açıyoruz. Bakın arkadaşlar nasıl gözüküyor. Görüşürüz. Arkadaşlar bir de yeni aldım. Abone butonuna basanlara 3 kişiye elektrikli motor veriyorum. Basmayı unutmayın. Bildirimleri ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yeni aldım.